Merhaba Mali Rehberim takipçileri. Bugünkü konumuz Gelir İdaresi'nden vergi borcu yoktur yazısının nasıl alınacağıyla ilgili. Dilerseniz videomuzu hemen başlayalım, anlatımımızı hemen başlayalım. Google'ı açtıktan sonra GİB borcu yoktur diyoruz ve karşımıza İnternet Vergi Dairesi çıkıyor. İnternet Vergi Dairesi'ne tıklıyoruz. Böylece Gelir İdaresi Başkanlığı'nın web sitesi karşımıza çıkıyor. Burada şifresiz işlemlerle giriş var, kullanıcı girişi var, e-devlet yöntemiyle giriş var. Biz işletmenize bir şifre aldığınızı varsayarak kullanıcı girişiyle girmeyi deneyeceğiz. Burada kullanıcı girişi kısmında kullanıcı kodu, TC kimlik numarası ya da vergi numarasıyla giriş yapılabiliyor. Bir şifreniz var zaten, şifrenizi yazıyorsunuz ve bir doğrulama kodu var. Doğrulama kodunu yazdığınız takdirde sisteme giriş yapmış olacağız. Burada gerekli bilgileri yazıyoruz. Şifremizi yazıyoruz. Önce kullanıcı kodunu, daha sonra şifremizi ve güvenlik kodunu yazıyoruz. Sisteme giriş yapıyoruz. Sisteme giriş yaptığımızda ana sayfa kısmında birçok modül var. Motorlu taşıtlar vergisiyle alakalı, beyanname işlemleri, mükellef işlemleri, e-tebligat işlemleri, e-tebligatları da buradan görebiliyoruz. ÖTV işlemleri gibi birçok işlemi buradan, bu sayfadan yapabiliyoruz. Ama bizim konumuz vergi borcu yoktur yazısının nasıl alınacağıyla alakalı. Bunu da mükellef işlemleri kısmından yapıyoruz. Üçüncü kısımda olan mükellef işlemleri ve dördüncü bölümde olan borcu yoktur. Borcu yoktur'a tıkladığımızda yine karşımıza sol tarafta gördüğünüz gibi borcu yoktur yazısı talebi, mükellefiyet yazısı ve daha önceden talep ettiğiniz dilekçeler kısmı görünüyor. Mükellefiyet yazısıyla ilgili bir çalışmamız yok. Bugün sadece borcu yoktur yazısıyla ilgili bir anlatım gerçekleştiriyorum. Borcu yoktur yazısı talebini geçmeden önce şu daha önceden talep ettiğimiz dilekçeleri de söylemeye çalışayım ne anlama geldiğini. Burası da daha önceki süreçlerde almış olduğunuz borcu yoktur yazılarını arşivleyen bir sistem. Biz borcu yoktur yazısı talebine tıklıyoruz ve karşımıza yine başka bir ekran geliyor.
Dilekçenin verileceği kurum, yazı talep nedeni, yazının hazırlanacağı tarih ve dilekçe sonucunun gönderileceği e-posta adresi neresi, bu gibi bölümler çıkıyor. Burada işte Kredi Garanti Fonu'ndan KOSGEB'e, işte bakanlıkların talebinden diğer kuruluşlara kadar birçok kuruma bunu gönderebiliyoruz. Biz bir ödeme alacağımız, bir kamu kuruluşundan ödeme alacağımız varsayımı içerisinde diğer kurum ve kuruluşları işaretleyebiliriz. Bu kısma herhangi bir kurum hangi kurum olduğunu yazıyor. XXX dedim ben. Bu şekilde geçtim. Yazı talep nedeni de ihalelere girmek için de bu borcu yoktur yazısını alabiliyoruz. Ödeme, yani zaten ihalesine girdiğimiz, faturasını kestiğimiz ve ödemesini alacağımız kurumlar için de bu yazı talep nedenini yazabiliyoruz. Biz 6183/22A/ kamu kurum ve kuruluşlarından ödeme alabilmek için tıklıyoruz. Yazının hazırlanacağı tarih zaten güncel. Dilekçe sonucunun göndereceği e-posta adresine de kendi e-postamızı yazabiliyoruz. Daha sonrasında bunu da yazdıktan sonra tamamı tuşladığımızda yazı yaklaşık 2-3 saat içerisinde bizim vermiş olduğumuz mail adresine geliyor. Vergi borcu yoktur yazısı bu şekilde alınıyor. Bu videoyu yayınladığımızda zaten yorumlara da yine yazabiliyorsunuz. Oradan da yardımcı olmaya çalışacağız. Video yardımcı olduysa sizlere beğenmeyi ve kanalımıza abone olmanızı rica ederiz. İyi günler dilerim.